Sekizinci soruda dikkat edeceğiniz detay. Kiralama tarihi farklı, harcamanın yapıldığı tarih farklıdır. Önce harcamayı onaylayalım. Kiralık altını çizdim bir. Bina altını çizdim iki. Mutfak dolabı değişti, altını çizdim üç. Bu ibarelerden anladım ki harcamayı özel maliyete yazacağım. Yalnız kiralama işi iki bin on yedide yapıldı. Oysa değer artırıcı harcama iki bin yirmide. O halde ben iki bin yirmiden başlayarak şu kaydı yapacağım. Şuraya özel maliyetler dedim sekiz bin, şuraya da kasa dedim. Bu kaydı yaptığınız tarih otuz bir Aralık iki bin yirmi arkadaşlar. Şöyle yazalım. iki bin yirmide bu kaydı yaptık. Dönem sonuna geldik. Dönem sonunda amortisman ayıracağız. Maddi olmayan duran varlıkta amortisman şöyle bulunurdu. Maliyet bedel bölü kullanım süresi. Burada maliyet bedelim sekiz bin ama kullanım süresine dikkat, sekiz yıl yazmayacağım. Sizce kaç yıl yazmalıyım? Varlık aktife girdiği yıl amortisman hesabı başlar. Ben kiralamayı iki bin on yedide yaptım ama özel maliyet harcaması, duran varlık harcaması ne zaman yapıldı? iki bin yirmi. Bu yüzden amortismanı hesap ederken sekize bölmüş. Dikkat! Harcamanın yapıldığı tarihten tahliye tarihine kadar önümde kaç yıl var? iki bin yirmiden tahliye tarihine kadar beş yıl var. Bu yüzden harcamayı sekize değil beşe bölmem gerekir. Bu da yıllık amortisman payımı bin altı yüz yapar. Amortismanı kaydedeceksem genel yönetim gider bin altı yüz, birikmiş amortisman bin altı yüz derim. Bakın burada kiralama iki bin on yedi ama varlığın aktife girdiği tarih iki bin yirmidir. Geçmişe dönük amortisman olmaz. sekiz yıllığına kiraladın. üç yıl sonra bu harcamayı yaptın. Harcamayı yaptığın tarihten tahliye tarihine kadar önünde beş yıl var. O zaman beş yıllık bir amortisman planı çıkarmamız gerekir. Diğer muhasebe kayıtları bunun aynısıdır. Ders notunuza dikkat edin. Sayfa yüz elli dokuzda toplam altı tane kayıt var. Bu kayıtlardan beşi amortisman, biri de harcamanın kaydıdır. Tahliye dememiş. O yüzden tahliye ile ilgili bir kayıt yapmadım. Yapılan harcamanın kayıt esası bu şekilde olur.